İnfo Yatırım hesabınızdan kendi bankanıza EFT yapmak için öncelikle İnfo Yatırım Online şubeye giriş yapmanız gerekmektedir. Sol taraftaki menüden önce EFT yazan yeri, ardından da EFT talebi yazan yeri tıklıyoruz. Açılan sayfada banka bilgilerinizi eklemek için yeni banka hesap tanımını tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada kendimize ait banka bilgilerimizi giriyoruz. Ad soyad kısmını sistemimiz otomatik olarak doldurur. Bu yüzden İnfo Yatırım üzerinden yalnızca kendi adınıza kayıtlı banka hesaplarınıza EFT yapabilirsiniz. Başka birine EFT yapabilmeniz mümkün değildir. Kayıt adını istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Eğer IBAN bilgilerinizde değil, hesap numarası bilgilerinizle banka tanımlaması yapmak isterseniz üst kısımda hesap no yazan kutucuğu tıklamanız yeterlidir. Bilgilerinizi de girdikten sonra kaydet dediğinizde karşınıza çıkan özet penceresinde onayla butonunu basarak banka bilgilerinizi İnfo Yatırım hesabınıza tanımlamış olacaksınız. EFT yapabilmek için banka bilgilerinizin olduğu bu sayfada sağ tarafta bulunan EFT talebi ilet yazan yeri tıklamanız gerekmektedir. Hesabınıza göndermek istediğiniz tutarı tutar kısmına yazdıktan sonra EFT konusunu seçmeniz gerekmektedir. Ardından da açıklama kısmını doldurabilirsiniz. Mutabık olduğunuza dair olan kutucuğu da işaretlediğinizde sağ alt kısımda talep et yazan butonu tıklamanız gerekmektedir. Açılan EFT talep onayı sayfasından da onayla dediğinizde EFT talebinizi vermiş olacaksınız. Saat 15'ten sonra verilen EFT talimatları bir sonraki iş günü hesabınıza geçmektedir. Saat 15 öncesi verilen EFT talimatlarınız ise aynı gün içerisinde hesabınıza geçmektedir. EFT talebinizi de soldaki menüde EFT talebi izleme kısmına tıklayarak inceleyebilirsiniz.